Merhaba arkadaşlar, ben de LOL Oynuyorum kanalından ben Poyraz. Yanımda da Veysel var.
Oğlum adamın canı çok az kaldı. Ben de Veysel.
Ee, ve ben Garen aldım.
Bu aldım lan adamı.
Oğlum e, Veysel çok e, şey pro oynuyor.
Aynen.
Ben e, Garen aldım. Sen ne almıştın kanka?
Ase.
E, e, Eşe aldı. E, bugün işte LOL oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Ee,
Alabilir miyiz lan bunu?
oğlum gir lan. Oğlum bak, of hızlandım lan. Oo kanka bak ne yaptım.
Vur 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 buna da vur.
Kanka.
Bu ne yapıyor lan?
Kanka kanka. Of kanka.
Ulan.
Kanka kule bana vuruyor lan.
Öldün mü lan? Öldün lan.
Oğlum bu ne? Kule niye bana vurdu?
Aha kuleyi öldürdüm.
O kanka. Kanka helal. Baş eşya alabilirsin. P diye P'ye bas diyor. Bastım. Oo kanka. Bak kılıç var burada.
Hmm.
Uzun kılıç yazıyor. Kanka oo.
O, o aldım bak.
Kanka kanka bir sürü eşya aldım. Baksana bana.
O, o Alistar ne lan?
Alistar ne kanka? Bu ayının adı. Aa bak Alistar bot. Kanka botlar başkaları değil mi?
Oo, oo. O bot ne lan?
Kanka bot. Kanka galiba şey. Bilgisayar galiba.
He bunlar yapay zekaya karşı diyor o muydu lan galiba?
Aha. Ee, arkadaşlar böyle sıkıcı yerleri keseceğim şimdi. Ee, böyle adamların olduğu yerleri başlatacağım. Şimdi kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bak şimdi
Oğlum kıstırdılar lan seni.
kanka bak kanka. Of kanka.
Oğlum Ezreal'a vur Ezreal'a. Oo.
Kanka. Kanka o ayı vardı yani boğa gibi olan.
Hmm. Görüyorum, izliyorum seni şu an.
Onu kestim kanka. Kanka bunu da keseceğim.
Öldür onu. Oğlum lan.
Oğlum ya. Kule bana neden vurdu ya? Oğlum az kalsın onu da kesiyordum ha. Kanka.
Oğlum benim ultim ok fırlatıyor lan.
Ulti R tuşu mu?
Büyülü, büyülü kristal ok.
Nasıl kanka?
Bilmiyorum ki. on saniyeye geliyor lan.
Kanka atsana.
Şey, bekleme süresinde. On, geliyor lan bunlar.
Kanka izliyorum.
Bu ne lan? Sıkıştırdılar.
Kanka kanka kaç kaç.
Git. Kaçıyorum. Oğlum. Abi gidin lan. Aa, aa ok, gördün mü ultiyi?
Oo kanka adamları o durdurdun mu? Oğlum bayağı iyi lan.
Hı.
Oğlum ben de geliyorum.
Onu öldürdüm lan.
Oo kanka helal. Kanka kaç kaç oradan kaç.
Tamam. Şöyle bir atayım.
Kaç kanka.
Aa dörde bastım bir şey oldu lan. Bu ne? Burayı görmemi sağladı.
Kanka o şey adam öldürünce galiba sana geliyor.
Bak bak beni izle, beni izle.
Kanka dur izliyorum.
Bak bir şey düşünüyorum lan. Buraya gelince. Oğlum kuleyi unuttum lan.
Oğlum kule kule neden bize vuruyor ki kanka?
Bilmiyorum oğlum, adamları savunuyor galiba.
Ha. Ee, arkadaşlar e, şimdi e, ben beş tane uzun kılıçtan aldım. yüz on iki tane e, saldırı gücüm var. Bak kanka bak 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 Alistar Alistar var ya, o Alistar e, şey boğa gibi olanı.
Hmm.
Of kanka ortalarını açtım, ikisine birden ikisine birden taramalı taramalı vurdum.
Oğlum Ezreal da vuruyor lan.
Kanka kestim.
Öl.
Bak kanka kanka hızlandım bak.
Geliyorum geliyorum oraya geliyorum.
Kanka sihirdar büyüsü şifa kullan diyor.
Hmm, şifa şey demekti lan.
Neydi bu, ışın ışınlanıyor muydu?
İyi olmak. Yok.
Kanka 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 kes onu kanka.
Psst.
Of kanka helal. Evet helal. Dur. Oğlum kule vurdu. Ana canım bitti. Ben bir base atıp geliyorum. Arkadaşlar burada keseceğim. Tekrar geleceğim.
Base ne lan?
Kanka B'ye basınca onun adı base. Ben Aa, kanka kanka bak.
Hmm.
Benim benim R tuşum var.
Oğlum bana vuruyor lan.
Oo!
Oha o ne lan öyle?
Kanka böyle e, ekran sarsıldı lan. Oğlum ölüyorum. Oğlum ya.
Oğlum lan.
Kanka benim ultim e, kılıç atıyor. Aa bak ben beş tane uzun kılıç aldım ya ondan galiba. Kanka sen ne aldın?
Oğlum ben kazma aldım lan.
Kazma acaba iyi, kazmada da seninki ok, ok atmıyor mu seninki?
Ok, aha ok geldi, atayım mı?
Dur kanka dur bakıyorum. At. Of kanka kocaman.
Oğlum öldüm lan.
Oğlum kaç lan.
Kaç kanka kaç. O boğa gibi olan seni takip ediyor.
Kaçıyorum.
Kanka bak ben ninja tabisi aldım. Ee, bu böyle ayakkabıya benziyor. Galiba ninja olacağım ya. Bak kanka beni göremeyecekler galiba.
Daha görünmez oldum galiba.
Dur kanka bir gideyim oraya. Tekrar başlatacağım arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar e, şş, sa-, görünme arkadaşlar. Bakın göremiyorlar beni.
Aa görünmüyor lan, görünmüyor. Aa gördü.
Aa bak kanka vurunca bozuldu.
Aa sana vurunca görüyor lan galiba.
Kanka bak E'yi açtım. Takip ediyorum. Kanka vurmuyor. Heh.
Heh, tamam.
Kanka görünmezlik. Sen de al.
Ben de alacağım. Aa ben savaşçı çizmeleri almışım.
Kanka sen savaşçı çizmesi aldın diye galiba hızlı vuruyorsun. Ee,
Yüzde kırk beş, yüzde otuz beş saldırı hızı veriyormuş lan.
kanka ortada bir kelebek var, gel.
Geliyor.
Kanka burada R, Riz, R, Y, Z bot var.
O, o ne lan?
Oğlum ulti R'yi attım lan.
Oo yanlışlıkla attım, adama geldi lan.
Of kanka helal. Kanka benim canım azaldı.
Oğlum sen bası bayrağı.
Oğlum burada Jinx işareti çıktı lan. Jinx yazdı.
Nerede?
Üste dönüp iyileşmek için B diyor kanka. B'ye bas diyor.
Tamam.
Ee, başladım.
Oğlum ben bu adamı keserim lan, izle şimdi.
İzliyorum kanka. Oğlum kuleden çık lan. Oğlum kuleden çıksana.
Oğlum ben öldüremedim adamı.
Kuledeyken galiba kule bize vuruyor. Kanka bak şimdi bende uzun kılıç var. Onu şey yapacağım. Ağır kan diye bir şey var kanka. Çekiç gibi. Şimdi çekiç atacağım galiba kanka.
Hmm.
Güçlendirdim bak. Bir şey daha var. Culu Ca Cafet'in savaş çekici diyor kanka. Böyle iki tane çekiç aldım kanka. Galiba çekiç atacağım.
Bakayım.
Bak kanka iki tane çekiç aldım.
Oğlum sen çok güçlü oldun lan.
Sen ne aldın kanka?
Ben de uzun kılıç aldım oğlum. Ben de ninja olmak istiyorum.
Kanka sen bak ben bak benim bende bir tane ninja tabisi diye bir şey var. Bak onu alınca görünmez oldum kanka, bak şimdi bak.
Ben de ondan alacağım.
Bak adamların yanına gideceğim. Adamlar göremiyor beni. Çok güzel lan.
Ama kule görüyor lan. Kule çok güçlü oğlum.
Oğlum ben de kule... Of kanka kuleye bir vurdum öldü. Bak kanka ben bu Ezreal bota gidiyorum.
Kanka dur.
Oğlum ben de yardım edeyim lan. Ben oğlum atmadım lan ultiyi.
Oğlum ben Oğlum ben e, şeyi kesiyorum.
Ultimi gördün mü?
Ha, kurbağa var burada bir tane kanka, onu kesiyorum. Dur kanka dur, gitme bak bak görünmeyeceğim. Dur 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 dur. Bak kanka bak.
Tamam tamam.
Bak. Bak kanka görünmüyor. Aa gördü.
Aa gördüm.
Kanka galiba bu, bir şey var. Tek seferlik miydi acaba? Of kanka R'yi attım. Kanka kılıç attı yine.
Oğlum çekiş mi lan acaba? Yanlış görmüş olmayız.
Yok kanka kılıç da aynıydı.
Hata oldu lan galiba.
Belki de tek kul- Gel kanka gel. Bak ben kuleye vuruyorum bak gel. Vur kanka. Sirdar bir.
Oğlum öleceksin öleceksin öleceksin.
Of kanka kaçtım. Kanka şifa var ya F. Can veriyormuş.
Hı. Lan.
Harbi. Bak şimdi kanka bak.
Hangi tuş sende?
Bak şimdi bak. Abi F'ye bastım can vermedi.
Oğlum her zaman vermiyor o zaman.
Oğlum F. Kanka yüz elli yüz elli altı yazıyor. Kanka yüz elli altı yazıyor.
Oğlum, bilmiyorum. O zaman bilmiyorum.
Kanka kaç kanka.
O o ne lan, yıldız attı bana.
Kanka kaç kaç. Kaç kanka.
Oğlum kaç. Oğlum öldürürüm lan.
Ölme sakın ha. Kanka alırsın onu. Oğlum.
Oğlum ultim bozuk lan benim.
Oğlum Allah'ın vur ona vur kanka. Oğlum ya az.
Oğlum vuramadım.
Kanka herhalde şey. Ee, şey oldu. E, sen galiba şey e, o, o kırmızı şey var ya, mavi mavi şey bak alttaki.
Hmm.
Ne bunun galiba kanka enerjin enerjin bittin kanka.
Olabilir.
Kanka bak ben bu şeyi kesiyorum. Oğlum bu bir şey bastı lan.
O ne oğlum?
Of kanka kestim.
Oo yine kesin ama.
Oğlum ölüyordum lan.
Oğlum ben şuradaki kuleyi alacağım.
Oğlum alacağız ha maçı. Bayağı iyiyiz. Kanka ben bu adamı keserim. Oğlum ya bak nerede öldüm.
Oo,
Az kalsın kaçıyordum ya. Abi. Kanka kara balta. İki tane baltanın çekicin birleşimi kara balta ediyor. Böyle siyah bir balta.
o iyiymiş.
Ondan aldım, bir tane de kalkan aldım.
Bende de ebedi kılıç var oğlum.
Kanka ordu kalkanı diyor, kalkan aldım. Oğlum sen okçu değil misin?
Evet.
Niye kılıç aldın?
Bu P'de gözüküyordu. Markette önerilen diye.
Kanka e, ya, galiba o bozuk ya. Of kanka iyisin ha.
Oo.
Bak kanka şimdi ben çekiç aldım. Ama elimde hala kılıç var. Çekiç yok.
Bilmem.
Dur kanka geliyorum geliyorum.
Oğlum, ana görevler diyor ki şifa büyüsünü kullan. Kullandım.
Oo kanka canım doldu. Oğlum ne yaptı lan o?
Oğlum benim ultim bozuk lan.
Kanka ulti şey. Ben ultiye basıyorum, adamın üstüne basıyorum. Sen de öyle yap.
Hı, tamam.
Oğlum. Vur lan. Oğlum çok güçlüyüz lan. Eziyoruz.
Oğlum acaba normal adamları da böyle ezer miyiz?
Kanka ulti atamıyorum. Ultiye basıyorum. Şu küçük şeylere basıyorum, olmuyor. Dur kanka ulti atacağım. Oğlum. Oğlum kim vuruyor lan bana? Aa diğer kule vuruyormuş. Of kanka. Bakan şifa büyüsünü heh, kullandım. Bakan ult Aa, kanka ultiye bastım atmadı.
Oğlum ben ona bir işe atacağım lan.
Kanka gel. Kanka gel gel gel.
Oğlum onu lan bir şey atla.
Oğlum ne oldu lan, öldüm.
Oğlum kelebek bana vuruyor.
Kanka öldüm. Bir şey vurdu adam, birden öldürdü. Canım yarıydı.
Nerede?
Kanka bak bak git adam şu Ryze olan var ya.
Oğlum o ne lan?
Oğlum Ryze hile lan Ryze.
Oğlum lan.
Bir şey yaptı, öldüm lan hemen. Oğlum o ne? Oğlum adam resmen hile açtı ya.
Oğlum var ya her oyunda hile açıyorlar lan. Oğlum Wolf Team'de de hile açıyorlar lan.
Ryze hileyi kapat. Kanka
Adamın üstüne adamın üstüne bastım şimdi. Adamın üstüne bastım.
kan bastın mı kanka?
Hı hı. Gidiyor.
Gördük, bakıyorum kanka.
Hop. Oğlum lan.
Oğlum ya az kalsın oluyordu.
Yanından geçti.
Az kalsın oluyordu lan. Oğlum bizde bir adam var. Herkese tek giriyor lan. Of kanka.
Adı ne?
Kanka. Bak şimdi kanka izle beni izle. Aa abi.
Oo iki tane attım lan.
Of kanka.
Oo.
Ekran sallandı lan.
Oğlum ölüyordum lan az kaldı.
Oğlum Wolf Team, Wolf Team'de ne yapıyorlardı biliyor musun? Ben ee, doğuyordum kanka. Adam böyle e, direkt bitiriyordu oyunu.
Oğlum hileciler lan. Hilecileri hiç sevmiyorum.
Kanka şu Nasus'a saldırak mı?
Ben buraya vuracağım lan.
Oğlum bak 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 hileci yine burada, bak bak. Bak arkadaşlar iyi izleyin, bakın yine hile açtı.
Oğlum videoyu şeyden videoyu videoyu zafer yazısından önce bitir.
Öyle yapacağım zaten. Arkadaşlar bakın kesin hile. Bak bak bak. Abi yine öldürdü.
Oğlum ben onu öldüreceğim lan. Gel lan buraya.
Kanka git.
Oğlum gel lan buraya. Evet hileci.
Abi hileci ya.
Neyse görüşürüz, zafer oldu.
Ee, evet arkadaşlar, ee, bu ben de LOL oynuyorum ee, kanalımızın ilk videosuydu arkadaşlar.
Ben Veysel.
Ee, zafer aldık arkadaşlar. Ben e, kazandık. E, gördünüz zaten ezdik. Ryze ama o böyle hile açtı. E, öyle arkadaşlar.
Aynen.
E, hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.